Tahmin ediyorum. Tam 10 dakikada yazıp şey yapamadık, halledemedik. Ondan dolayı live açılsın. Tahmin ediyorum. Şimdi 10 dakikada yetiştiremediğimiz için bu ekstradan olan kısmı yazacağız. Şimdi burada bir hata vardı. Onu geçtik. Şurada yani seçeneği verirken de tırnak olacaktı. Bazı syntax hataları var. Onları düzeltmeye bakıyoruz. Tamam, şimdi geldi. Çalıştıralım. Uç komutu, uç komutu. Şimdi çalıştırdığımız zaman tabii birincide satırı aşağı almadığımız için ne oldu? Merhaba geldi. Tamam. Echo merhaba yazdırdı. Daha sonra bin date'te bin date geçersiz bir tarih olarak aldı. Niye? Bin date'i date alması gerekiyordu. Bir bakalım. Date date dedik. Tamam. Virgülle ayırdık. Null dedik. Date'i almadı. Uname almış mı? Date geçersiz bir date. Ebeveyn farklı komutları çalıştırdı. Şimdi 3'ün 3'ü dedik. Char dedik, komutları söyledik. Echo'yu aldı. Bin date'i alırken bin date null ayıralım. Date'i var, date'i var. Burada virgülleri var, virgülleri var. Yani şimdi kapattık. Bin içerisine alacak. Zaten echo'yu gördüğümü bunları da görmüş olması lazımdı. Yukarıda siteyi aldık. Daha sonra fork daha aşağıda geldi. Execute komutlar dedik. Niye çalışmıyor? Farklı bir o zaman şimdilik farklı diğerleri işlemediği için şunları merhaba 2, merhaba 3 diye yapalım. Echo'yu çağıralım. Farklı şeylerde merhaba 3. Üçü de düzgün şekilde çalışacak şekilde 3 komut dedik. Ebeveyn 3 farklı komut çalıştırdı. Şimdi 3 farklı, tabii burada da aynı komutları çalıştırdığımız için echo merhaba yazdırdı.
Date'e gelelim. Date almamasının sebebi neydi? R'yi aldık. Const char aldık. Komutları da aldık. Date alması lazım da burada. Enteresan. Bin date. Date dedik. Date dedik. Date, evet. Date'den alması lazım. Uname'de alması lazım. Username'den. Dın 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 dın. İşte buraya iki tane farklı komut gireriz arkadaşlar. Öyle bir örnek yaparım. O örneği sizinle paylaşırım daha sonra akabinde. Normalde şuraya date'i yazdırması gerekiyordu. Şu anda da date'e bakıyorum da bulamadım. Neden olduğunu. Normal bin klasör içinde normal bunu çekmesi gerekiyor. Fark etmez. Ben bunu bir revize ederim. Şimdi erkenden kapatmak durumundayım arkadaşlar. Bir yere geçmem gerekiyor. Yani benim beklediğim sistem saatini yazmasıydı. Daha sonra username'i. Bunu düzeltince, düzeltmiş halini sizlerle paylaşırım. Ayrıca 3 tane örnek yapmış olduk. Bu haftayı biraz böyle kısaca geçmek durumunda kaldık. Cuma günü farklı iş yoğun olduğundan dolayı çakıştı biraz şeyler. En azından kısaca 3 tane örneğe yapmış olduk, yani boş geçmemiş olduk. Kısmet olursa kaldığımız yerden bir dahaki hafta devam etmek üzere diyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.